Yakup Peygamber'in çektiği sıkıntılar. Hasan'ın başına gelecek musibetle Şehîd Hüseyin'in karşılaşacağı felaketi Hazret-i Muhammed öğrenip üzüldüğü zaman, Peygamber'in temiz yüreğini rahatlatmak için Ulu Tanrı tarafından Yakup'la Yusuf öyküsü, Yusuf suresi indirildi. Onun eşsiz güzelliği halk arasında karışıklığa yol açar. Her zaman baharı yaşayan bir gül, sürekli dolunay olarak kalan bir ay gibidir. Şiddetli esen istek yeli binaları yıkar. Kıskançlık ateşi evleri yakar. Yeşil örtüden çıktı da göründü yüzü. Temiz özlü aynaların tozunu aldı gül. Henüz açılmayan gonca, sanki Züleyha'nın yalnız başına yaşadığı yerdir. Yusuf gibi yırtık gömleğiyle orada açıldı gül. Onun büyük istek uyandıran güzelliğinin verdiği tatlar hiç durmadan artar. Yüzünü gördükçe ona daha çok aşık olurum. Bu mavi deniz her saat binlerce dalga çıkarır ortaya. Gören gözlere gizli sırları bir bir açıklayıp gösterir. Veda gecesi ayrılık gününün seher vaktidir. Feryat yapısının temeli inleyiştir. Ulu Tanrı'dan başkasına güvenen, Allah'ı unutup başkasını anan kişi hiçbir zaman amacına ulaşamaz, muradına eremez. Deli gönlümün dermanı olan o servi gitti. Can kuşum, onun güzel yüzünden yayılan ışığın çevresinde pervane gibi dönerdi. Onun ayrılığıyla perişan oldum, şaşkına döndüm. Gönlümün onun hem dostu hem de sığınağı olduğu anlar ne güzeldi.
Kimi zaman onu göğsünde, kimi zaman başında taşırdı. Bazen eteğinin tozunu alır, yürüdüğü yolu temizlerdi. Kimi vakit güzel sözler söyler, ince yaratılışlı yapısını yatıştırırdı. Hileci ve zalim insanlardı onlar. Yusuf'a saygı gösterip, Yakub'a nazikçe davranarak onu aldatırlar. Eli, ayağı, Yasemen'e benzeyen bedeni al kana boyandı. Ay gibi güzel yüzü toz toprak içinde kaldı. Mis gibi kokan kıvırcık saçları dağıldı. Derdini kime anlattıysa azarlandı. Eteğini tuttuğu kişi onun yakasını gül gibi yırttı. Ayağına kapandığı kişi onun başının üstünden merhamet gölgesini uzaklaştırdı. Ona acımadı. Susuzluk salınan servi ağacını perişan etti. Sıcaklıktan gül yaprağı acı çekmeye başladı. Fırat Irmağı Kerbela Savaşı gününde yanlış yol tutmuş. Hazreti Muhammed ailesinin derdine derman olmamış. Bu sebeple Kerbela toprağının eteğini tutmuş, o günden beri hiç durmadan çığlık kopararak akıp durmuştur. Yusuf umutsuzluğa kapılınca inci gibi gözyaşı döktü. Ciğer kanıyla kirpiklerini ıslattı. Islak kirpikleriyle hiç durmadan şunları söyledi. Ey sel gibi akıp hızla yol alan gözyaşlarım! Senin için bir engel bulunmadığından git de Yakub'a halimi anlat. Ona çektiğim büyük sıkıntıdan haber ver. Yakub'a de ki, ey belaya çatan yaşlı! Felek Yusuf'u şaşkına döndürdü, perişan etti. Bir dostu, dert ortağı kalmadı onun. Ey Hazreti Muhammed! Ali Aba'nın başına gelen felaketi incelemek için Kerbela çölüne gel. Bu aşağılık toprakta Hüseyin'in haline bir bak da, yabancı bir ülkede kalan kimsesiz için kaygı duy.
Ne yazık ki dünyada bir yar kalmadı. Gönül derdini anlatacak bir dost kalmadı. Cefa devri cömertlik sofrasını ortadan kaldırdı. Cihan sofrasında hiç kimse kalmadı. Gömleğini çıkarıp onu çıplak bıraktılar. Çiçeği yasemen gibi yaprağından ayırdılar. Her bir yanını iplerle bağladılar. Kandil gibi yaktılar içini. Kopardığı çığlıklara aldırmayıp onu o karanlık kuyuya indirdiler. Yüzünün ışığından yayılan ışınlar ve inleyişlerin şimşeği o karanlık kuyuyu aydınlattı. Sabret. Sabır erleri sabırla amaçlarına ulaşırlar. Sabreden kişi sabırla dileğine kavuşur. Bir haber ver ey yel, cananım nerededir? Canımın huzuru kalmadı, bana huzur veren sevgilim nerededir? Ey felek, dünyayı aydınlatan güneşime ne yaptın? O kutlu yüz, o şefkatli yarim nerededir? Beni sevgilimden ayırdın ey felek. Sevgilime kavuşma zevki benim için dünyadan da, öbür dünyadan da daha üstündür. Karanlık geceden sor yarimin halini. Çünkü o, dünyayı süsleyen bir güneşten ayrı düştü. Aşk yurdunda kimsesiz kaldım. Gözyaşımdan, inleyişten, dertten ve tasadan başka şefkatli bir dostum, bir yarim, bir arkadaşım yok. Ey Kevser suyunu isteyen insanlar! Dünyadan susuz giden Hazreti Peygamber ailesini anın. Gece gündüz Kerbela macerasından söz edin de kendinizi bu konuda eğitip huyunuzu yumuşatın. Güller açıldı ama o gülen gül görünmedi ne yazık. Çıktılar yıldızlar fakat parlayan ay çıkmadı ne yazık.
Ne edeyim ben canı cihanı, bana sevgilim gerek. Canın cihanın ne önemi var, aşığa canan gerek. Sevgiliden ayrı olmanın tasasıyla üzgünüm ben. Ne edeyim? Ağladığım için beni kınamayın, elimde değil, ne edeyim? Yakup bir oğlundan ayrı düşmüş de ağlamaktan gözlerini yitirmişti. Ben ki Yusuf gibi nice yavrumdan ayrı kaldım. Ağlasam çok mu? Mihnetle karşılaşmayan, belaya çatmayan, gurbette perişan olmayan, sıkıntı çekmeyen kişi benim halimden ne anlar? Bela zamanında aşığın yiğitçe davranması gerekir. Sızlanıp durmak aşıklara yaraşmaz. Sabırsız insan dileğine kavuşamaz. Sabırla amaca ulaşılır ancak. Yüreğimdeki ateşten çıkan dumanla güneşi örtsem, kıyamete kadar bütün insanlara güneş görünmez. Sevgi dünyasında bilinen geleneğe göre aşık dertli, sevgili ise dertsiz olmalı. Hiçbir aşık sevgilisinin üzülmesini istemez. Yiğit olan kişi canana eziyet etmez. Ey ulu Tanrım! Tutsak ve tutkunum ben. Üzgün, incinmiş ve perişanım. Gam köşesinde oturuyorum, elem tuzağına düşmüşüm. Derdin esiri oldum, elim kolum bağlandı, zindana atıldım. Ey yel! Ay gibi parlayan sevgilimden bana bir haber ver. Onun aşk tasasından dolayı felek bana yüzlerce gam yolladı. Tanrı için gafil olup sürekli duraksama. Bazen benden ona haber ilet, bazen de ondan bana. Ey yel! Lütfettin de dert erlerine dermandan haber verdin. Cansız tene candan, sevene sevdiğinden haber verdin.
Ey Rabbim! Hiç kimse ayrılık tuzağına yakalanmasın. Yakup gibi yaslılar evinde yaşamasın. Bu dünya bir an bile aşığın istediği gibi dönmez. Aşık her an nasıl feryat edip ağlamasın. Mihnetimin açıklaması alnımda yazılıdır. Dış görünüşümden içimin durumu bellidir. Ey dostum! Solgun yüzümdeki kanlı gözyaşlarımı gör de, o güzel güle bu rengimle bildir halimi. Bu sıkıntı verici zamandan ötürü bir an bile mutlu olamıyorum. Keşke bu dünyaya hiç gelmeseydim. Seni Tanrı korusun ey ulak! Bana sevgilimden haber getirdin. Gizli sırları açıkladın da beni yâre kavuşmaya umutlandırdın. Ne yazık ki bilgi anlayış erleri gittiler. Yaralı, kalpleri kırık ve üzgün göçtüler. Yalana dolana bulaşmayıp dünyaya temiz geldiler, yine temiz gittiler. Yusuf'un hali Hüseyin'in haline benzemez. Yusuf da mihnet zincirine vuruldu ama sıkıntısı uzun sürmedi. Hüseyin gibi düşmanın acımasız okları vücudunu delik deşik etmedi.